Aksiyon sahneleriyle de dikkat çekiyor.
Bu görüntülerle aklımıza yer eden Cudi Dağı bugünlerde başka bir etkinliğe ev sahipliği yapıyor.
1, 2, 3, kayıt!
Cudi Dağı'nın etekleri Silopili bir grup esnafın çektiği Dermansız Dert filminin seti oldu. Silopi'de berber olan Mesut Bilişik hem yazdığı hem yönettiği hem de oynadığı Dermansız Dert filmi için kamerasını aldı, Cudi'ye çıktı.
Şırnak'ın terörle değil artık sanatla anılmasını istiyoruz.
Mesut Bilişik'e filminde yine Silopi esnafı eşlik ediyor. Terziden çaycıya kadar herkes filmde oyunculuk yapıyor, kamera önünde olmadığı zamanlarda da sette görev yapıyor. Bilişik filmini kısıtlı bir bütçeyle çekiyor. Bazı sahneler için yakınlarından maddi yardım almak zorunda kalmış.
Biz sinemanın